Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Peki neden oynuyoruz arkadaşlar? Yeni bir güncelleme geldi arkadaşlar. Bir önceki güncellemeyi bayağı izlemişsiniz arkadaşlar. O yüzden bunu bir daha çekiyorum. Yeni güncelleme gelmiş. Peki bu güncellemede neler oldu? Ee, Kocaeli, Tekirdağ, Trabzon, Kahramanmaraş e, şehirlere açılmış arkadaşlar ve bir e, birçok hata düzeltilmiş arkadaşlar. Gelecekte de bayağı bir e, güncelleme, yani bayağı bir şey gelecekmiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bari bu güncellemeyi yaparken bir tane de şöyle sefer yaparım hemen sizinle. Şöyle hemen Yalova Kocaeli yapalım. Oynayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar oyun burada bug'a giriyor herhalde. Çünkü ben bir altınla hemen başlaya basıyorum. Bizim, bizim altınımız bir olduğu halde gitmiyor. Bunun nedenini anlayamadım niyeyse. Arkadaşlar bir de şuradan şuradan iyi yukarıdan i butonu çıkacak. O i butonuna basarak önceki güncellemeyi ve diğer Otobüs Simulator Ultimate'leri inceleyebilirsiniz. Hemen şöyle başlayalım. Tam olmadı herhalde arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aslında tam olmuş. Biraz öne fazla gitmiş arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Hemen şuradan atlaya basalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Kanala abone ve like atmayı, abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Ve bunun gibi daha fazla videolar gelecek. Eğer öyle yaparsanız arkadaşlar.
Sola dönün.
Düz devam edin.
Orada yanlışlıkla çarptım arkadaşlar. Damra geldi aniden. Kırmızı ışıkta geçme hatası mı verdi arkadaşlar az önce? Kırmızı ışıkta geçmediğimiz halde. Wi-Fi falan da açalım şuradan. Sabitleyicimizi açalım. doksan iyi.
Sağa dönün.
Tamam, dönelim arkadaşlar. Düz gidiyormuşuz arkadaşlar. Bir an sağa dönüyoruz sandım. Biraz e, küçük olduğu için navigasyon.
Sağdan çıkın.
Bayağı iyi döndük arkadaşlar şu anda. Virajdan yani. O hızlı. Arkadaşlar e, bu arkadaşlar bu hız sabitleme e, taktiğini de Emirhan arkadaşım verdi. E, ya video otobüs kasıyor dedi. Eğer sabitlersen kasmaz dedi. Ona da teşekkür ediyorum buradan. Şu anda yedi kilometremiz kaldı. Çok az yani. Ben bunu ilk defa gördüm arkadaşlar. Yani e, ilk defa şu anda e, oynuyorum.
Varış noktasına ulaştınız.
Şeyden kapı açılacak mı? Bu terminale ilk defa geliyorum arkadaşlar yani. Bu terminale hiç gelmedim. Bizim yerimiz geride mi kaldı arkadaşlar? Şöyle bakacağım da. Bizim yerimiz şuradaymış arkadaşlar. Şuradan şöyle seke seke gidelim. Bayağı güzelmiş arkadaşlar ama terminal iyi yapmışlar. Şöyle bakayım bir. Şu anda yamuk park etmişiz.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar. Baya güzel terminal. Ben buraya ilk defa geliyorum arkadaşlar.
Aracımızdan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi ve işlerinizi hazırlamanızı.
Hemen şuradan atlaya basalım. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yalova Kocaeli'ye ilk defa gittik arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, oyun istediğiniz oyunların videosu varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Hemen şuradan çıkan kanalıma da arkadaşlar e, abone olabilirsiniz. Videolarımı da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.